Oyun gezegenine hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ne oynuyoruz Okan?
Lost in Play.
Lost in Play oynuyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Kırmızı saçlı kızımız gidiyor, bakalım neler göreceğiz.
Zıplama yok mu ya?
Sorunları çözeceğiz.
Bak ben yapayım.
Al sen oyna bakalım. İlerle anneciğim.
Ya yok.
Çok güzel bir ortamda, bakar mısın? Tarla mı? Ne? Neresi burası? Çimler falan var. Güzel. Güzel, otur anneciğim.
Ama çok gerçekçi bu anne, o yüzden.
Evet. Bu ne? Kuş mu?
Kuş değil, kuş değil.
Kaçtı. Merhaba. Senin adın ne?
Yok, o bizim dedemiz.
Aa.
O bizim dedemiz.
Ha, dedeymiş. Dedemizmiş, evet.
Hı.
Şapkasıymış dedenin. Haydi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Aa, bir telefon var burada.
Şapkası değişik.
Aa, alo. Ay pardon, açmadık.
Alo.
Palopitika.
Açmadık da. Alo.
Ne? Ne dedi ya?
Slanogabo.
Bağırdı mı? Ne yaptı? Neyse. Allah.
Ee, iç, iç.
Telefon da gitti.
Telefon da gitti.
Yürü bakalım, daha neler göreceğiz Allah bilir. Yürü yürü yürü.
Şu, şu nasıl öyle oldu be?
<laughs> Şimdi aa, bu ne? Ayna mı?
Can var.
Cam. Aa, buradan bir ayı mı çıktı ne? Gördün mü?
Hayır. Hayır bu.
Tıkla bakayım anneciğim eli.
A mı? A X.
Hı hı.
Ay.
Aa, kendine gözlük, aa, kendini yaşlı yaptı kız. <laughs> Gördün mü? Kız oradan ayı geçti. Sen oradan bir uzaklaş. Git git Okan, ileri git.
Oradan değil anneciğim.
Biraz bu tarafa yaklaş anneciğim.
Boz, bozulmuş da kırılmış da o yüzden.
Bas bakalım X'e.
Bastım A.
Ve ne yaptı? Taşın üstüne çıktı. Şimdi ne yapacağız? Tekrar bas X'e. Ay yükseldi. Allah. Ha, şu kupaya ulaşacağız Okan.
Hı hı.
Hadi. Evet. Alabilirsin. Aferin sana kız. Başardın. Kupa aldık bak şimdi.
O tarafa gitmiyor.
Ne diyor Okan o ya? <laughs>
Evet, dedemiz ne diyor be?
Dede, biz seni anlamıyoruz. O da dedi dedi.
Evet.
Ha, bunlar ne?
Aa,
Bunların hepsini aynı renk yapacaksın Okan. Bakalım yapabilecek misin?
yapamıyorum ki.
Dene, evet. Aa, olamaz. Hep sağ, bir dakika, bunu değiştirebiliyorsun galiba. Ver bakayım. Ah, başardık.
Aa,
Canavar çıktı Okan.
canavar bayağı bu.
Okan gibi canavar çıktı arkadaşlar.
Benim gibi canavar. Sevdi. Ay, ay.
Ay, sevdi mi?
Çok tatlı. Çok güzelmiş bu kız da ya.
Bu kız da çok tatlıymış. Evet anne.
Evet. Hem de bir de çok güzelmiş.
Evet, kırmızı.
Hayvanlara saygı.
Hayvanlara saygılı, zarar
Ay.
Kachubachi kulukun.
vermiyor. Evet anneciğim.
He.
Anahtar lazım diyor galiba. Nereden bulacağız?
Evet.
Yukarı çıksana.
Nerede bu?
Kachubachi kulukun.
He, ileri git
Nerede?
Kachubachi
Okan biraz.
Ay.
kulukun.
Küçük küçük öyle diyor.
Havada nasıl kapı var? Baksana.
Evet. Zaten oyun ya bu anneciğim. Böyle değişik gizemli gizemli şeyler.
Hı hı. Evet.
Bu biraz değişik bir oyun.
Hı hı. Lost in Play.
Lost in P A.
Okan'la aynı anda konuşuruz biz böyle arkadaşlar.
<laughs> Ne oldu?
Ne oldu?
Yazıya dağıldı.
Yazılar dağıldı, kelebek oldu. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? La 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 gidiyor kız.
Ya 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 ya.
Oo ne güzel, keyif. Aa bunlar da ne, piknik mi yapıyorsunuz? Niye bizi çağırmadınız?
Hmm. Üçgen.
<laughs> Neymiş o? Aa o da şapkasından kupa çıkardı.
Üçgen. Üçgen.
Tekrar bas bakalım. Aa dedi. Ne diyor anneciğim? Ne istiyorlar?
Ne istiyorsunuz?
X'e bas bakayım. Bana verir misin?
İçse miymiş?
Ay kurbağa ne yaptı?
Kurbağanın ağzından çıktı.
Kurbağa da ağzından çıkardı.
Koyadı.
Ne yapacağız o zaman? Tamam. Üç tane diyor kupa lazım diyor. Ha, Y'ye basalım.
Hmm.
Aldık. Ah bende de var dedi kız. O da çıkardı kupasını. Ve he, onlar çay içeceklermiş. Kupaları eksikmiş galiba. Biz onlara kupa verdik.
Hı hı. Bunda da anahtar.
O da bize anahtar verdi.
A K Kelebek anahtar.
Dur güzel otur anneciğim.
Kelebek anahtar.
Kelebek anahtar verdi. Aldık anahtarı ve kapımıza gidiyoruz Okan.
Ben gideyim ya.
Hadi git bakalım.
Şunu söyle.
Şimdi şuradan çıkalım. Ay çıkamadık Okan.
A. Çıkamıyoruz ki.
Tamam anahtarımız var canım benim.
Çıkı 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 çıkı.
Hadi çık yukarı. Tamam devam.
Anneciğim ben seni izleyebilir miyim?
Beni izle anneciğim de çıkamadım ben yukarı. Bana yardım edebilir misin?
Y'ye başlıyor. O C'ye başlıyordu.
Hı, şimdi açıyoruz arkadaşlar kapımızı.
Hı hı.
Bakalım nereye gideceğiz. Hadi açamadı. Neden açamadın?
Açsana.
Ha, dur.
Ha, ben ben güneş yapacağım bunu anne. Güneş yapalım.
Anneciğim bunu ben hızlıca yapabilirdim. Sen biraz zaman kaybedebilirsin ama neyse dene.
Güneş yap. An Onu döndü.
İşte başardık.
Heh. Kırmızı güneş.
Evet, şimdi geçiyoruz. Hadi bakalım. Ne çıktı oradan?
Oradan ne çıktı?
Bize bir tane su taşıma...
Şu ayçiçeği mi?
<laughs> Okan hiçbir şey anlamıyoruz ama oynuyoruz galiba şu an. <laughs> Hey, size bakın içecek getirdik. Bunlara vereceğiz Okan biz o aldığımız şeyi.
Çek getirdik.
Tamam, o zaman ne, ne yapacağız? Heh, buradan X'ten buradan alacağız. Ve hadi bakalım.
Çakanaluk.
Afiyet olsun.
Çakanaluk diyor.
Ver, herhalde kupanı ver dedi. Bu senin. Bu senin.
Aha. Hayalet kapanı.
Ve bu da senin. Bir tane de kendimiz aldık. Afiyet olsun.
Onlar öyle diyorlarmış anneciğim.
Evet.
Ah, tacı uçtu. Hepsi uçuyor. Bir tek kurbağa kaldı yerinde. Ha, rüyaymış. Nereye? Odasına geldik anneciğim.
Ee.
Aa, kız uyandı bak. Gece gece uyandı. Günaydın. Gece mi sabah mı?
Yok değil. Sabah.
Hadi kalk bakalım.
Evet.
Ne yapacaksın şimdi?
Perdeyi aç ya.
Perdeyi mi açacağız?
Gündüz olduğu belli olsun.
Ha. Aa, ne güzel açtı. Dur anneciğim, güzelce otur. Elini öyle yapma.
Tamam.
Şimdi. O ne?
Aa, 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 kapatacak.
Kumbara mı ne o? Aa. Gel bakayım buraya.
Kapat kapat.
Kapattım. Giremedi. Aa, bize bir şey verdi.
Anahtar anahtar.
Anahtar verdi bize.
Anahtar gibi ya.
Tamam.
Bu oyun olduğu için öyle.
Uyan diyor. Uyanmıyor. Baksana bak nasıl uyuyor, gördün mü?
Uuu diyor.
<laughs>
Aa, baloncuk oldu.
Na, aa bak kutuyu çektik.
Hmm. Aa, tırmanacak, tırmanacak.
Orada bir tane tor evet, tornavida gibi bir şey.
Hiç böyle yapmayın, tırmanmayın böyle.
Evet, böyle yapmayın arkadaşlar. Tehlikeli olur. Asla dolaba falan tırmanmayın. Okan doğru söylüyor.
Hı hı. Bir, bir de oradan ne yaptı be?
Tornavida da aldık. Evet. Bu ne? Buradan pil mi alacağız? Aa. Kedi ne yapıyorsun orada sen? Bak bak ya,
Bir de yan, bir de yanıyor.
yalanıyor orada ya. <laughs> O ne bize? Robot mu verdi?
Yabat yabat o.
Oyuncak robot verdi.
Oyuncak yabat.
Merhaba diyor. Allah ne yaptı?
<laughs> Anne kafam yandı diyeceksin pis.
Anne kafam yanıyor. <laughs> Ay söndü neyse ki saçı.
Hmm. Hı hı.
Şimdi saatimiz var. Saati ne yapacağız? Sa- alarm mı kuracağız Okan?
Hmm. Hapukacha tik tak pakana.
Ha, onları takacağız.
Pi de ya.
Tamam, burada pil. Pili de alalım.
Pi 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 pi.
Hmm.
Onu da aldık. Tamam.
Çıkır çıkır çıkır.
Şimdi gidelim saate.
Hapukacha.
Şuradan hemen alalım ürünlerimizi. Ve saatimizi onarıyoruz, tamir ediyoruz galiba Okan.
Hı
Burada ne yapacağız? Sökecek miyiz?
hı.
Ha, şöyle sökeceğiz.
Şimdi çök.
Bir, iki, çek tulumbayı.
Çök kapatayım. <laughs> Ben, ben sökeyim. Ben sökeyim.
Evet. Oraya pili yerleştireceğiz. Güzel.
Ana nasıl döndüreceğiz?
Aa, çar ama yerleştirmiştin az önce.
Y hangisi?
Ay anne.
Anneciğim zaten tam...
Şurası altıya, şurası eksiye.
He, döndüreceğiz, doğru.
Nasıl döndüreceğiz?
Bir ver bakayım üçgenle.
Olur mu?
Ha, R ile döndüreceğiz.
Yer yok ki.
Var anneciğim şu. Alt tuş.
He.
Şimdi tak. Bakalım takabilir. Tamam. Şimdi tak anneciğim. Artıyı artıya, eksiği eksiye getirdik.
Evet.
Şimdi çarkları nasıl ayarlayacağız Okan? Burası zor.
İşte.
Sen yapabilecek misin anneciğim? Bence yaparsın. Hadi.
Nasıl?
Ve başardık. Saatimizi de oluşturduk. Şimdi ne yapacağız? Herhalde saat çalacak ve uyandıracağız anneciğim bak.
Hı hı. Ateşin artık oradan uyuyor.
Nasıl? Öyle mi dersin?
Hı hı.
Günaydın. Uyanır mısın?
Nerede?
Bak saat on olmuş canım. Ona kadar da yatılmaz ki, değil mi Okan? <laughs> Ne yaptı? Saatimizi kırdı Okan. Ama biz onu zor yapmıştık. Neden attın kırdın? Bak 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 triplere bak. Tamam hadi.
Ateşin oynuyor.
Günaydın. Ay Atari oynuyor. Uyanır uyanmaz Atari mi oynanır ya, değil mi?
Evet.
Bir kahvaltını yap. Önce bir elini yüzünü yıka. O zaman ikinci bölümde görüşürüz diyelim mi arkadaşlara?
Hı hı.
Arkadaşlar bizi izlemeye devam edin. Biz böyle oyunlarımızı, eğlendiğimiz anlarımızı sizinle paylaşıyoruz. Hepinizi seviyoruz.
Başlıyor.
Hayvanlara saygılı olmayı, onlara zarar vermemeyi ve herkesin evinin önüne bir kap su koymasını unutmayalım lütfen.
Evet. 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 Evet.
Güzelce otur anneciğim ve görüşürüz diyelim arkadaşlara.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyoruz.